Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütübü'den 1471. hadis okuyoruz. Mihnef İbn-i Süleym radıyallahu anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı işittim şöyle buyurmuştu. Ey insanlar! Her aile sahibine her sene bir kurbanlık bir de atire borç olmuştur. Atirenin ne olduğunu biliyor musunuz? O Recebiye dediğimiz şeydir. 1472. hadis okuyoruz. Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kurban gününü bayram olarak kutlamakla emrolundum. Onu bu ümmet için Allah bayram kılmıştır buyurmuştu. Bir adam kendisine ey Allah'ın Resulü, ben iareten verilmiş bir hayvandan başka bir şey sahip değilsem onu kesebilir miyim diye sordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hayır dedi. Ancak saçını tırnaklarını kısaltır, bıyıklarından alır, etek tıraşı olursun. Bu da sana Allah'ın indinde bir kurban yerine geçer. 1473. hadis okuyoruz. Nafi Rahimeullah anlatıyor. Ailenin her ferdi için kurban kesmek gerektiği görüşünde olan Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh, anne karnındaki çocuk adına kurban kesmezdi. <clears throat> Velhamdülillah.